Türkiye İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Barış Atay, iktidar değişikliği durumunda ilk yapılacak olanın hemen parlamenter sisteme dönüş olmaması gerektiğini söyledi. Bursa Akademik Odalar Birliği'nde halk buluşmasını gerçekleştiren TİP Milletvekili Atay, seçim sonrası olası iktidar değişikliğiyle ilgili olarak Türkiye'deki başkanlık sisteminin ne kadar garabet bir sistem olduğunu hepimiz gördük. Bu kadar yetki inanılmaz bir şey tabii. Millet İttifakı iktidarı alırsa ve yapacağı ilk iş parlamenter sisteme geri dönüş olursa intihar olur. Erdoğan'ın kendine yonttuğu yetkilerle AK Parti'nin yirmi yıllık iktidarındaki dejenerasyonu düzeltmek zorunda. Sonra parlamenter sisteme geçilecekse geçilmeli. Millet İttifakı bu yetkileri kullanmalı, yoksa düzeltemeyiz ifadelerini kullandı. Gazete Duvar'dan Pelin Akdemir'in haberine göre Atay, üçüncü bir ittifak olarak sol ittifakın kurulması gerektiğini, birçok sosyalist partinin içinde olduğu bir ittifak arzu ettiklerini söyledi. Atay, arzu ettikleri gibi sol bir ittifak kurulmaması durumunda yapacaklarını, biz H D P ile bir ittifak kurarak seçim çalışmalarına devam etmeyi teorik olarak planlıyoruz sözleriyle anlattı. E M E P ve Sol Parti'nin habere ilişkin açıklamasına değinen Atay, E M E P'in kendileri gibi H D P'siz bir ittifakın kabul edilebilir olmadığını söylediğini, Sol Parti ile görüşmelerinden sonra mutabakat sağlamayı düşündüklerini aktardı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme söylemini değerlendiren Atay, AK Parti bize bir hayat borçlu, biz hayat mücadelesi veriyoruz, o yüzden sen benim yerime helalleşmeye karar veremezsin diyorum. Biz helalleşmeyeceğiz, hesaplaşacağız dedi.